Bismillah. Kul eraytum in ahadallahu sem'akum ve absarakum. Ne dersiniz kullarım? Size kulak verdik, göz verdik. Ve hateme ala kulubikum. Kalp verdik. Yani bu verdiklerimizi Allahu Teala gözünüzü alsa, kulağınızı alsa, kalbinizi mühürlerse men ilahun gayrullahi ye'tikum bih. Bunları size veren, size kim göz verir? Size kim kulak verir? Yani kainat var ama göz yok, kulak yok. Neye yarar? Aşık Veysel'imiz diyor ya, güzelliğin on para etmez. Şu bendeki göz olmasa, şu bendeki aşk olmasa diyor ya. Yani aşk ve muhabbeti verdik diyor Cenab-ı Hak. Sevgiyi verdik diyor. Sevmeyi verdik ya. Bismillah. Kul eraytum in cealallahu aleykumul leyle sermeden ila yevmil kıyame. Kıyamete kadar gece olsa gündüzü kim getirir size? Efela tesma'un. Hala işitmiyor musunuz? Muhterem kardeşlerim, demek ki yani bütün bu nimetleri bize veren Allah Celle Celaluhu bize olan ikramını, bize olan sevgisini anlatıyor. Sevgisini anlatıyor ki biz de onu sevelim diye. Emmen hâzellezî yerzukukum in emseke rizqah belleccu fi utuvi ve nufur. Yani bu bütün rızıkları size veren Allah rızkı tutsa kim getirecek size? Hayır, böyle sapıklık içerisinde, azgınlık içerisinde olmayın. Ve min rahmetihi ceale lekumul leyle ven nehar. Allahu Teala size acıdığından dolayı, merhametinden dolayı, ikramından dolayı gece yarattı, gündüz yarattı. Niçin? Liteskunu fi ve litebtagû min fadlihi. İstirahat edesiniz, gündüzünde de Allahu Teala'nın verdiği imkanlardan istifade etmek için çalışasınız diye.